Evet sayın abilerim, ablalarım, yepyeni bir video hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu kombiden çok ayrı olarak tesisat işlerini kolaylaştırabilecek bir ürün buldum. Daha doğrusu şöyle, bu konuda böyle inanılmaz sıkıntı çekiyorduk. O konuya binaen bak şöyle ufak, minimal, şıkır şıkır bir ürün buldum. Şimdi bu ürünün ne amaçla kullanıldığı, nasıl kullanıldığı, hatta direkt böyle uygulamalı size birebir göstereceğim. Videoya geçmeden önce sizlere zahmet her zaman olduğu gibi kanala abone olup bizleri beğenmeyi, destek çıkmayı unutmayın. Hadi bakalım, hoş geldiniz. Evet sayın abilerim, ablalarım. Kapak resminde gördüğünüz gibi artık kırmak, dökmek, pas, pus hiçbir şey yok. Bu konudan ben yıllardır müzdaribim. Burada izleyenler, beni iyi kötü bilenler bilir. Ben su tesisatından, sıhhi tesisatçılığı ustalığından kombiciliğe geçmiş bir evladınızım, bir kardeşinizim. Fakat tesisatçılık zamanı şu an hala zaten aktif olarak devam ediyoruz. Ama o kadar sıkıntı, dert yaşadık ki gerçekten bunu da kimse düşünmemiş nasıl olduysa. Ama bak şöyle bir ürün çıkartmışlar. Hatta bak neymiş? Daymix rezervuar iç takım montaj vida setiymiş. Şimdi evinde, bak bunu bir kenara bırakıyorum. Şimdi evinde biliyorsunuz herkesin bir tuvaleti, bir banyosu vesaire var. Bu tarz yani deposu dışarıda olan tuvalet taşları için tasarlanan bir ürün bu. Şimdi bak biraz daha yaklaşsana Sefa. Şimdi sayın abilerim, ablalarım, bunun iç rezervuarı bozulduğu zaman ya da montaj sırasında ya da değiştirilmesi gerektiğinde. Şimdi bunun bir iç rezervuar seti var. Biliyorsunuz yani düğmeye basıyorsun su akıyor vesaire. Fakat bak şimdi bir tane örnek alıyorum. Dükkanımızda bulunan herhangi bir örnek X1 marka X1 ürün rezervuar iç takım seti. Şimdi ben bunu neye anlatıyorum? Olur. Sen direkt müşterisin veyahut da sen şu an ekran başında izleyen tesisatçısındır. Ama bu videonun sonunda bunu talep edeceksin. Etmezsen sende bir sıkıntı var demektir. Yanlış anlama. Bak şimdi içini açıyorum. Tamam, bunun içinden çıkanlara bakıyoruz. Şöyle açtım. Bak. Şimdi takdir edersiniz ki buranın içerisinde sürekli su duruyor. Deponun içerisinde sürekli su duruyor. Bak bir şamandıra plastik aksam eyvallah. İki basma butonu yine plastik aksam eyvallah. Düğme plastik, vida plastik. Fakat montaj vidası yani Bu arkadaşlar alt tarafı bağlayan vida metal. Bu zamanla şimdi müşteri olarak bunu sen bilmiyor olabilirsin. Ama tesisatçı izliyorsa o bilir. Bu zamanla inanılmaz derece pas tutuyor. Böyle hani sökülmez bir hal var. Hatta böyle taşı kırmaya geliyor. Özellikle titiz bir ev hanımıysan veya da titiz bir ev adamıysan bunu ikisini ayırdığın zaman arada inanılmaz bir pas çıkıyor. Hatta bak şöyle, bu bizim örnek taşımız, dükkanımızda ofiste bulunan taşımız. Çünkü paslı bir tuvalet taşı falan denk gelmedi. Bunun için kusura bakmayın. Bilenler bilir. Damlatır zamanla, contası tutmaz, böyle sıkıntı üstüne sıkıntı. Bak şimdi bunu ayırıyorum. Vidasıydı, puluydu, böyle envai çeşidi ıvır zıvır. Yıllardan beri bunu sürekli bir fiil çekiyoruz zaten. Bak ayırdım. Bak çıkartıyorum. Şunun altına gelsene. Detay göstereceğim. Bak şimdi bahsettiğim olay şu. Bu vida zamanla pas oluyor, pus oluyor, gidiyor, kırılıyor, dökülüyor. Bu arayı da bağladığı için birbirine. Abi sökerken inanın gerçekten direkt burayı kırdığım oluyor. Çünkü sökülmüyor. Söktükten sonra burası pas, pislik içerisinde oluyor. Hatta bak sökmesi veya da takması bile gerçekten meşakkatli. Özellikle ben bu ürüne denk geldim. Şu andan itibaren yani sürekli bu ürünü kullanıyoruz diyebilirim. Bak sökerken envai çeşidi uğraşıyorsun. Bak söktüm. Sökemiyorum çünkü hala uğraşıyorum. Standart bir tuvalet taşından tabii ki ben örnek gösteriyorum. Fakat her tipe olur. Yani bunun arkası açık. Bak üsttekini göstersene şunu. Bak onun arkası da kapalı. Bu herhangi bir tuvalet taşının her birine uyumlu. Ne derler ona? Universal mı diyorlar? Universal. He. Her birine uyumlu, universal bir ürün. Bak şimdi yaklaş biraz daha bak. Pulu ayrı, contası ayrı, altına koyduğun conta ayrı, öbürünün pulu, öbürünün vidası. Antin kuntin bir ton iş. Bak şimdi. Nereye atmıştık ürünümüzü? Buradaymış, buradaymış. Şaşırdım, şaşırdım çünkü. <laughs> Bak şimdi açıyorum. Şimdi ben birebir bunun testini de yaptım. Hatta beraber de yapacağız. Açamadım. Açamıyorum. Biraz dağıldı. Açtım bak şimdi. Kutu içeriğine bakacağım şimdi, tamam mı? Sefa göster şurayı. Bak kutu içeriği sadece bu. Tutuyorsun. Önce contayı taktım. Bunu çevirerek veya tabi oturtarak takılabilir. Bu arada rezervuar iç takım seti nasıl takılır, nasıl edilir diye merak edenler var ise abi sağa sola kartlara koyuyorum. Bak bir. Bak şimdi ikinciyi de takıyorum. Bak şimdi.
Bak bu da 2. Bak şimdi direkt denemeye geçiyorum. Hatta şöyle aradan videoyu kestim. Şunu da söktüm bilerek. Şimdi bak sadece bu vidaya, tornavida, ıvır zıvır hiçbir şey kullanmıyorum. Bak takıyorum. Yerleştirdim. Diğer bir somunu geçiriyorum. Şimdi arkadan, yani taşın içerisinden elimle bak şu kısım var ya Sefa. Elle çeviriyorsun abi somunda. Yani hiçbir şeye gerek yok. Hatta şöyle elim bile pislenmiyor. Sökerken de bir o kadar kolay. Bak şu an sıktım. Bu kadar. Bak diğerini de yapıyorum. Şimdi bunu niye yapıyorum? Niye gösteriyorum? Allah var, ürün elime geldiği zaman ben abi sağlamlığından şüphe ettim. Çünkü bunu üreten firmalar, yani bu bildiğiniz standart. Üreticiler oraya vida koymasının bir sebebi var. Sonuçta iyi ya da kötü fark etmeksizin hani bir Ar-Ge çalışması vardır diye ben bir şüphe içerisinde bulundum. Fakat insan gücüyle kıramadık. Şimdi bunu beraber, inanın ki beraber takacağım. Taşın arkasına bir yaslanıp beraber deneyeceğiz kırılıp kırılmadığını. Şunu bir takalım. Hatta şöyle bunu firmanın üreticisiyle de bizzat hani iletişime geçtim. Daha doğrusu şöyle elimle kıramayınca ya dedim bunun içinde ne olabilir? Hani bu ne kadar böyle bir plastik ki diye düşünüp üreticiyle iletişim haline geçtim. Şimdi bak taşı takayım. Bak bu tamam mı? Bu kadar. Şunun contasını neyse. Taşı taktım. İki vida. Bak yaklaşsana, göstersene. Bak. Koydum. İster sık ister sıkma. O tamamen sana kalmış bir durum. Gitti. Şimdi şu anda da hep birlikte deneyeceğiz. Umarım <laughs> eksi bir sonuçla yorumlanmaz. Abi girdim. Tabi bu pozisyon biraz sakat. Yani siz üstünüze almayın, sadece deneme yapıyorum. Yaslanıyorum. Bak. Esnemesi normal. Her biri esniyor. Yaslanıyorum. Gayet de iyi güç uyguladığımı düşünüyorum. Güç ölçme şeyim yok ama. Oldu. Bak. Bundan 5 ay sonra, 10 ay sonra yaklaş. Gel gel gel. Gel gel gel. Bak şimdi bundan 5 ay sonra, 10 ay sonra neyse. Atıyorum şamandıra veya orta düğme bozuldu. Normalde biliyorsunuz eski tip vida var. Bak şimdi hiçbir şey kullanmıyorum. Elimi koyuyorum. Elimle çevirerek Bak. Birinci vida. Diğerini de elimle çeviriyorum. Bu kadar. Bak. İşte bu. Yani şimdi oradan diyenler olur. Ya Samet Usta, işte bize bunu niye anlatıyorsun? İşte bize niye böyle bir hani video oluşturdun derseniz, biliyorsunuz her zaman yani şu an var ya 250 video falan açtık herhalde, tam bilmiyorum ama her zaman iyi niyetli bir şekilde sizi bilgilendirmeyi amaçlıyoruz. Bilgilendirmeyi hedefliyoruz. Evinde sağında solunda bu illeti, yani bu tuvalet taşını katiyen kullanıyorsun. Kullanırken bir tamir olduğunda, bir derdi, bir sıkıntısı olduğu zaman taştan olma veyahut da taşı söktüğün zaman şuradaki pastan insanın midesi bulanıyor. Onu da geçtim, bir süre sonra, bak bir süre sonra artık paslanıyor, eskiyor ya, buradan su sızdırıp taştan damlıyor. Eminim, eminim bugün olmazsa yarın bu videoya denk gelenler benimle hemfikir olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden bu ürün gerçekten çok yerinde olmuş. Bunu niye büyük üreticiler düşünememiş, edememiş bilmiyorum. Daymix firması muazzam bir iş başarmış. Şimdi şunu da deneyeceğim. Ama yine güç gösteremiyorum. Allah var. Şimdi bak, burada diğer bir ürün var. Ha bu arada fiyat da gayet makul. Sen videonun başında söylediğim gibi tesisatçı olabilirsin ya da buradan izleyen bir müşteri olabilirsin. Ama yarın bir gün tuvaletin bozulduğu zaman kesinlikle ama kesinlikle abi söyle, bunun ayıbı yanlışı yok. Sonuçta sen belli bir para karşılığı belli bir ücret, hani hizmet alıyorsun. Abi de iç takım değişecek. Ama bir videoda gördüm, gözlüklü bir çocuk vardı. Şöyle şöyle bir ürün vardı, onu bana getir de ki yine senin işine geliyor. Yarın bir gün dediğim gibi problem olduğu zaman kendin bile rahatlıkla sökebilirsin. Bak şimdi. Ha bu arada firmayla görüştüm. Bu bildiğin saf plastik değilmiş. Şimdi bir madde söyledi. Onu dedi içine serpiştiriyoruz. Bir madde daha söyledi. Yani iki madde içine serpiştirip üzerine plastik kaplama gibi yapabiliyoruz dedi. O yüzden dedi gayet yerinde ve sağlam oluyor dedi. Şimdi ben bunu uygulayacağım ama artık hani ekrana ne kadar yansın ne eder bilmiyorum. Bak şimdi şöyle tuttum. <clears throat> Gerçekten kırılmıyor ya. Hatta dur bak, bizim kameraman pek görünmeyi sevmiyor. Direkt elini göstereceğim. Uğraş. Gerçekten kırmaya uğraş. <laughs> Olmuyor mu? <laughs>
Oluyor.
Abi sen kimsen bilmiyorum ama Daymix firması gerçekten teşekkür ederim. Hani büyük bir hizmet ya. Bu var ya basit bir şey değil gerçekten. Gerçekten büyük bir hizmet olmuş. Ellerinize sağlık. Siz de artık bu durumun neyin ne olduğunu da iyi kötü biliyorsunuz diye düşünüyorum. Derdi tasayı anlattım. Kırmak, dökmek, pas, mas, su damlaması vesaire yok. Çözümünü anlattık. Daymix dedik. Bunu kullanabilirsiniz dedik.
Nalburundan iste. Ya böyle böyle bir ürün varmış de. Adam da getirsin ki. Ya bu çok faydalı bir ürün. İnan ki şunun şu vidalarından çok çok daha faydalı bir ürün. Hatta bunun sayesinde belki var ya çok meraklı abiler olur eli tornavida tutan. Onlar bile değişim sağlayabilir ama bunun sayesinde bununla uğraşılmıyor. Pası pisliği pasa gerçekten uğraşılmıyor. Anlattık. Problemi çözdük. Derdi tasayı giderdik. Keşke paslı bir tuvalet taşı denk gelseydi onu çekseydik. Ama maalesef bunu bu şekilde anlatmak istedik. Kenara bırakıyorum. Bu ürünün maliyeti maksimum 15 lira. Yani senin alacağın üreticiden maksimum 15 lira. Zaten bunun iç takımını değiştirirken bir 350-400 lira gibi bir bedel ödüyorsun. Bir 15 lira daha ödeyebilirsin diye düşünebiliyorum. Sayın abim, ablam ya da herhangi birisi kim izliyorsa. Videoyu da ufak ufak kapatıyorum. Açıklama kısmına ve aynen şu şekilde ekliyorum. Oradan bizlere ulaşabilir. Derdinizi tasanızı alabiliriz. Hatta her tarafa kargo bile gönderirim bu Daymix'i. Yeter ki senin başın ağrımasın. Kumral Teknik. İyi günler dilerim.